Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. on birinci dersimiz arkadaşlar ötre. Şurada yazıyor. Ötre. Ötre dediğimiz şey şu işaret. Kalın harfleri U sesi ile okutuyor. İnce olanları Ü sesiyle okutuyor. Kısaca şöyle bir okuyalım. Üstün varken E idi, esre varken İ idi. Şimdi Ü olacak. Ü. Kameradan bakıp yazdığım için biraz kötü yazıyorum. Ü, B, Tü, peltek dilimizi ısırarak sü diyeceğiz. Fü, cü, boğazımızdan hü diyeceğiz. Hü. Bu kalın olduğu için U sesiyle hu, hırıltılı hu. Çocuklarımız bu harfi çok karıştırıyor. Çocuklar, nokta yukarıdayken h, hırıltılı. Şurada olursa C oluyor. Nokta yoksa bu H oluyor. Hu, dü, du dersek yanlış olur. Peltek zü, dilimizi ısırarak zü diyeceğiz. Zü, kalın olduğu için ru, zü, sü, şü, su, kalın U sesiyle. Du, ta ile da arası tu. Peltek, dilimizi ısırarak zu diyeceğiz. Zu, ü. <clears throat> Kalın olduğu için u sesiyle okuyoruz. Gu. Zaten kırmızılar kalın. Fü, ku, kü, lü, mü, nü, zü, hü, yü. Bir harfin üç okunuş şekli var. Ya e, a şeklinde okunur. Ya ı, i şeklinde okunur. Ya da u, ü şeklinde okunur. Bu sonuncusu ötre. Asıl dersimiz beş satır. Şuraya kadar.
Ü, Mi, Ra, Ü, Mi, Ra, Bü, Hi, Te, Bü, Hi, Te. Her zaman bunu söylüyorum. Peltek Z kelimenin başında ayrı gelir. Bitişik gelen N harfi. Peltek Z. Dilimizi ısırarak Z diyeceğiz. Z, ki, ra. Z, ki, ra. Şu şekilde okumayı biz istemiyoruz arkadaşlar. Zükira. İleriki zamanlarda Kur'an-ı Kerim'e geçtikten sonra inşallah kelime kelime okuyacağız. Şimdilik harf harf. Her harfin arasında bir duraksama muhakkak olması gerekiyor. Boğazımızda hü diyeceğiz. Hü, şi, ra. Hü, şi, ra. Testere gibi dişleri varsa ş. Testere gibi dişleri yok. Üç noktası varsa peltek S. Burada testere gibi dişleri var. Ş harfi esre geldi. Şi oldu. Hü, şi, ra. Ş'nin üzerine bu sefer ötre geldi. Ü koyuyoruz. Şu, ki, ra. Şu, ki, ra. Ş harfi esre geldi burada. Şi oldu. Ş harfi ötre geldi burada. Şu oldu. Şu. Zü, ri, a. Zü, ri, a. Üstün harfi değiştirmiyor. Olduğu gibi okutuyor. Kü, ti, b. Kü, ti, b. Tü, ri, ke. Tü, ri, ke. Benimle beraber çocuklar, benimle beraber sesli bir şekilde tekrar etmeniz gerekiyor. Kü, şi, f. Bu K harfi. Bazı kardeşlerimiz buna Y diyor. Y'ye benzetiyorlar. K harfi. Q, Ş, F. Ü, C, R. Ü, C, R. K, Ru, M. Rü demek ki olmaz. Kalın harf olduğu için U sesiyle okuyoruz. K, Ru, M. K, B, Ra. K, B, Ra. K, M, L.
K, <clears throat> M, L. Bu H olmuş olsaydı çift gözü olurdu. İki tane göz olurdu. Ortada M şu şekilde geliyor. K, Ru, B. K, Ru, B. Kaynanda F'yi karıştırmamız, karıştırmamız gerekiyor. F'nin tek, tek noktası var. Kaf'ın iki noktası var. K, Ru, B. Boğazımızda H diyoruz. H, Sü, N. Boğazımız derken gırtlağımızın aşağısından. H, Sü, N. Bu peltek F. Bakın testere gibi dişleri yok. Ş harfinin testere gibi dişleri var. Ama peltek F'nin testere gibi dişleri yok. Dilimizi ısırarak sü diyeceğiz. K, S, Ra. K, S, Ra. Hemen yanına şeyi koymuşlar ki anlayalım arkadaşlar. Bakın burada testere gibi diş yok. Burada testere gibi diş var. İkisinin de üç noktası var. Ama Ş'nin testere gibi dişleri var. A, Ş, B. A, Ş, B. Z harfi kalın ve peltek. Dilimizi ısırarak zu diyeceğiz. A, zu, M. A, zu, M. Da, Ü, F. Boğazımızın, gırtlağımızın aşağısından sıkarak, kasarak Ü demeye çalışacağız. Da, Ü, F. Ayn harfi o şekilde çıkıyor. H, M, Ra. H, M, Ra. Burada anlatmıştım. Z harfi kelimenin başında ayrı gelir. Bitişik geliyorsa N harfi. Bakın aynı Z'ye benziyor ama bitişik olduğu için Niğde'nin N'si. Nü, şi, ra. Ötre N harfini ne yaptı? Nü yaptı. Nü, şi, ra. Z, c, d. Z, c, d. Z, S, F. Si olmaz. I koyacağız arkadaşlar. İleriki zamanlarda I ile I arası bir ses olacak. Z, şimdilik S deyin. Z, S, F. İleriki zamanlarda Z, S, F. Otomatikmen o kendiliğinden kendi ayarına geliyor. Şimdilik siz S deyin. Z, S, F. Ş, R, A. Ş, R, A.
Cü, mi, a, cü, mi, a. Bu da ayın, bu da ayın. Dikkat edelim, ayınları tanıyalım. Diğer harfler hemen hemen birbirine benziyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenlerinizdir buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifte İkra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an'ı okuyun. Çünkü Kur'an kendisini okuyanlara kıyamet günü şefaatçi olarak gelecektir. Yani tam Sırat Köprüsü'nden aşağı düştün düşeceksin, çengele takılmışsın, aşağısı cehennem. Orada Kur'an-ı Kerim geliyor, diyor ya Rabbi dünyadayken bu kulun Kur'an-ı Kerim okudu ve benimle amel etti. Ne olur Rabbim onu cehenneme atma. Allahu Teala da Kur'an-ı Kerim'in şefaatini, bu isteğini kabul ediyor. O kişiyi alıyor, cennetine koyuyor. Yunus Emre Hazretleri de kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya hiç gelmedi. Başka bir hadis-i şerifte kalbinde Kur'an'dan yani ezberinden hiçbir şey bulunmayan kimse harabe bir ev gibidir buyuruyor. Anladınız mı? Harabe bir ev. Mesela harabe bir evde ne olur? Kedi olur, fare olur, akrep olur, yılan olur, çıyan olur. Efendime söyleyeyim, sarhoşlar gider orada içki içer, kötü işler yapılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbinde Kur'an-ı Kerim'den hiçbir şey olmayan kimseyi harabe bir eve benzetiyor. Öyle harabe bir eve benzemekten Allahu Teala'ya sığınırız. Her Müslümanın öğrenmesi gerekiyor. Mutlaka öğrenmesi gerekiyor. Zaten Kur'an-ı Kerim bilmeyen bir kimse namaz kılmasını beceremez. Es-salatu miftahul cennet buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Namaz cennetin anahtarıdır. E sen Kur'an-ı Kerim bilmiyorsan namaz kılamazsın. Çünkü namazda Kur'an okunuyor. Okursan da hep yanlış okursun. Tecvidsiz okursan yanlış okursun. Namazın kabul olmaz. yetmiş sene namaz kılarsın. Allah'ın huzuruna çıkarsın. Bir de bakarsın ki hiçbir namaz yok. Ya Rabbi ben kıldım. Kıldın ama hep yanlış okudun. Yanlış okuduğun için senin kılmış olduğun namazların ne oldu? Kabul olmadı. Bu yaşlarımız için geçerli değil. Ümmi diyelim. Okuma yazması olmayan, kulaktan duyma ezberleyen kişiler müstesna. Ama okuma yazması olan, aklı selim olan, aklı başında olan, benim aklım yerimde diyen kişiler Kur'an öğrenmeden ölürse vay onların haline. Yani gerçekleri konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Ee, Kur'an bilmeyenler de bu vesileyle Kur'an-ı Kerim'i buradan takip ederek öğrenebilirler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.